Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi Redmi Book aldık. Onun açılışını yapacağız. Şöyle gösterelim. Bu ürün yetkili bakım onarım hizmetleri Gempa Teknik Servis tarafından verilmektedir diyor. Şöyle hemen açalım. Gempa güvencesi ile. Orijinal Windows 11 ile geliyor. Evet. Şöyle kutusundan hoppa açtık. İçinde başka bir şey var mı? Şarj aleti var. Şöyle. Onları da koyalım. Kullanım kılavuzu var. Şöyle. Fiyatı 20.000'e düşmüş. Şu an için fiyatı uygun dediler. Hafif bir ürün dediler. Ve aldık. Evet. Şöyle çantasını. Kesinlikle çantasını atmayın arkadaşlar. Orijinal satarken de işinize yarar. Evet, şöyle bakıyoruz. Gayet güzel. Şöyle yan taraflarını göstereyim. Bu bilgileri zaten başka Facebook olsun, YouTube olsun, Instagram olsun çeken arkadaşlar var. TikTok olsun. Ben size sadece kutu açılışını gösteriyorum. Şöyle koyalım. Evet. İçinde ne geliyor onu gösteriyorum. Gayet güzel. Açalım bakalım açılacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Açılmazsa şarjını edeceğiz hemen. Buradan da 8 saat diyor çocuk film izlersen abi diyor 8 saat gidiyor diyor. Şöyle şarj aletini çıkartalım. 15.6 inç.
Şöyle şarjını bağlayacağız ve açacağız. Evet. Evet, şöyle sol tarafında. Evet, taktık. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Açtım. Görüyorsunuz hemen açıldı. Çok sessiz çalışıyor bu arada. Windows'u kuracağız yeni. Evet. Biraz bekleyin diyor. Işıkları şöyle söndürelim. Monitörü parlak bu arada, ekranı. Şöyle söyleyeyim. Şey olarak parlak ama mat yani. Şu an gözükmüyor. Şöyle yapayım. Evet. Bakın, Türkiye'yi seçiyoruz. Hemen bağlandı. Hemen bağlandı. Benim telefonda Xiaomi ya. Yaklaştırınca bağlandı arkadaşlar. Çok ilginç. Çok ilginç. Şimdi evet diyelim. Türkçe Q klavye. Evet. Atla. Burada şuna bağlanalım diyelim. Hadi bakalım şimdi. Şifre neydi? Bil bakalım.
Evet. Şu an bağlandı. Sonraki diyoruz. İnternete bağlandı. Güncelleyecek muhtemelen kendini. Güncelleştirmeler denetleniyor diyor. Bu şekilde arkadaşlar, klavyeyi de merak ediyorsanız olay bu. Sırt kısmı da bu. Fazla bir şeyi yok. İşte Çince şöyle çıkıyor. Olay bu. Kurulumu bu şekilde devam ediyor. Özellikleri gördüğünüz gibi Intel Core i7 işlemci. Intel Iris X chipset var. Ekran kartı. 16 GB RAM'i var. 500 GB SSD hard diski var. Onun dışında pili çok iyi gidiyor. 20 bin liraya düşmüş Xiaomi'lerde, mağazalarda. 9 taksitle veriyorlar kredi kartlarını. Ben de bunu aldım müzik yapmak için. Kamerası var ön tarafında. Böyle. Gayet güzel, kullanışlı gibi geliyor bana. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Şöyle göstereyim işte, kurulumu devam ediyor. Başka bir şey yok gösterilecek. Şarj olsun, bir güncellesin bakalım kendini.